Hadi bu lezzetli hamburgeri yapmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir hamburger yapacağız ve bu orijinal hamburger tarifidir. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. 400 gram kıymamız var. 1 yemek kaşığı pekmez, 1 yemek kaşığı hardal, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle kıymamızı kabımıza ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. 1 yemek kaşığı hardalımızı ekliyoruz. Ve son olarak 1 yemek kaşığı da pekmez ekliyoruz. Pekmez inanılmaz güzel bir lezzet veriyor. Orijinal tarif budur. Şimdi yoğuralım. Hamburger köftemizi yoğurduk. Şimdi 400 gram kıyma var demiştik. 130 gram şeklinde ayırıp bunlara şekil vermeye başlayacağız. Ve hamburger köftelerimizi hazırlıyoruz. Hamburger köftemizin hamburger ekmeğimize göre bir tık daha büyük olması gerekiyor. Çünkü piştikten sonra bu çekecek. O yüzden neredeyse aynı boyuta gelecek. Bakın şu an bu şekilde bir tık büyük olacak. Şöyle gösteriyorum. Evet. Bu şekilde olması yeterli. Köftelerinizi böyle hazırlayabilirsiniz. Tavamızı orta ateşte yakıyoruz ve hazırladığımız hamburger köftelerini tavamıza yerleştiriyoruz. Biz yağlı bir kıyma aldığımız için ve pekmez kullandığımız için herhangi bir yağ eklemesi yapmadık tavamıza. Zaten birazdan göreceksiniz, yağını veriyor olacak. Ve cheddar peynirlerimizi de ekledik. Bizim yapacağımız burger cheeseburgerdir. Cheddar peynir eklendiğinde cheeseburger olur. Eğer cheddar peynir eklemiyorsanız bu düz hamburger olur. Bu arada hamburger ekmeklerimizin altlarına mayonez sürüp ayrı bir tavada ısıtıyor olacağız. Bu hamburger ekmeği bu şekilde ısıtıldığında mayonezle birlikte harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Evet, bir yandan da soğanlarımızı karamelize ettik ve hazırladık. Hamburgerin olmazsa olmazı kesinlikle karamelize soğandır.
Ve hamburgerlerimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.